Evet arkadaşlar, bugün bu oyunda size göstereceğim. Bu benim arabam. Sonra arkadaşlar ne oluyor? Sonra şurada bir tane ses sistemi var. Bu arka kapı. Burada böyle arabanın içi. Şuradan da bir oraya gideyim ya. Arkadaşlar, abone olun yani. Geri döndüm ben sonuçta. Yani bu videoları yapıyorum sizin için. Her gün video atmaya da çalışabilirim eğer abone olursanız. Evet arkadaşlar.
Kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabın içerler. Yarim derdine düşer. Aşk şarabın içerler. Yarim derdine
Ve senin şeyin her bir
Aşkın ne zor şeymiş, düşmeden
Arkadaşlar, bilekler falan var. Benim adım ne? Bilek yapıyorsun.
Geçirmek istediği projeyi onu çokça düşündürmüş. İki arkadaşıyla birlikte özellikle araştırma süreci, işte anketler, restoranlarla görüşmeler derken sipariş esasına dayalı paket servis işine girmeye karar veriyorlar. Yola çıktıkları süreçte tabii ki her sektörde olduğu gibi önlerine engeller çıkarmış. Şirket Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor. Pek çok restorandan olumsuz yanıt almışlar ama bu fikrin başarılı olacağına eminlermiş, öyle söyleyeyim. Beraber girdikleri bu yola çocukluk arkadaşlarından biri olan Cem Filippusi'yi de dahil ediyorlar. Eylül 2000'de 40 metrekarelik bir odada Yemek Sepeti Gıda ve Pazarlama Elektronik İletişim ve Tanıtım Limited şirketi kuruluyor. Yemek Sepeti şirketinin genel müdürü Nevzat Aydın, IT sorumlusu Melih Ödemiş, satış ve pazarlama sorumlusu ise Cem Filippusi. Tahmin edebileceğimiz üzere 2000 yılında internet hani o kadar da yaygın değil. Bu yüzden siparişlerini kartla alıyorlar. Bu süreçte çok fazla restoranla anlaşamadıklarının da altını çizmek lazım ki zaten Cem'e destek olan restoran sayısı yalnızca 26. Yatırım yaptıkları bu süreç tabii ki onları zaman zaman böyle maddi sıkıntılarla boğuşmak zorunda da bırakmış. Günde az sayıda fazla 40-45 sipariş alıyorlarmış. Hatta bu durumu Nevzat Aydın 6 sene boyunca Yemek Sepeti'nden para kazanmadık diyerek açıklıyor diyor röportajında. Ama tabii internet zamanla neredeyse her evde bulunmaya başladı. Kullanımı yaygınlaştı. Her geçen gün de tabii ki siparişler arttı. Hal böyle olunca.
Oyunun sonuna geldim.
2008 yılına geldiğimizde aldıkları sipariş günde 10 bini bile bulmuş. Türkiye'de büyük bir başarı yakalayan Yemek Sepeti Dubai'ye de açılarak başka bir isimle sektöre giriş yapıyor. Sadece Dubai ile sınırlı kalmayan şirket 2010 yılına geldiğimizde Rusya'da da hizmet vermeye başlıyor. Fakat maalesef ki şirket Rusya pazarında pek de başarılı olamıyor ve faaliyetlerini 2012 yılında sonlandırıyor. Rusya pazarında başarılı olamasa da şirketin istikrarı ve başarılarını olmayan bu süreçte hiç sönmemiş diyebiliriz ki zaten Türkiye'de günden güne en çok büyüyen şirketler arasına adını yazdırıyor.
Başladı.
Her geçen gün daha büyümüş diye büyümesine katılıyor.
İşte kardeşlerim. Ah.
2010 yılında Yemek Sepeti mobil uygulamasını da geliştiriyor. İnsanların çok daha kolay bir şekilde sipariş vermelerini sağlıyorlar. Yemek Sepeti'nin büyük bir yükselişe geçtiği dönemde tam olarak bu dönem diyebiliriz.
Geldim.
Telefondaki tek tıkla sipariş Kolaylığı kaçırdı diye ortaya çıktı. O dönemde Gelip neredeyse 30 bin sipariş almıştı. Yalnızca 100 çalışanıyla
Orada hiçbir şey.
Sonra başka bir şirket Yemek Sepeti'ne tam 44 milyon dolarlık yatırım yaparak şirketin büyüme hızından oldukça
Arabanın sesi gitti. Neyse arkadaşlar, 6 dakika olmuş. Şimdi bir daha video atacağım her gün çünkü 3 video atıyorum. Yarın da 3 video atacağım ama bu sizin desteğinizle oluyor. Yani abone olursanız abone olun lütfen. Neyse, görüşürüz.